Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Yıldız. Bugün Gates of Olympus'ta 6K'lık tatlışko bir kasaylayım. Şöyle 1600'den bir girelim. Dedeyi bir selamlayalım bakalım. Uğur rakamımızla, uğrumuzla geldik diye düşünüyorum. Dede güzel bir karşılama bekliyorum senden. Boş geçme çiçeğim. Boş geçme. Harika şeyler yapabilirsin. Lan gaz verelim dedik. Verdiğimiz gaz da araya gitti anasını. Yarıya geldik. Zahmet ederse ödeme verecek inşallah. Dede asanın varlığından haberin var mı? Bir dene bakayım çalışıyor mu? Boş geçmesinden iyidir. Güzel geldin. Devamı. Of, taşlar kaldı. 7'de de bırakmam be. Yavru kuş ödeme yapacak mı? Öyle bir niyetin falan var mı? Gel. Gel gel gel. Büyük bir combo gelsin ama. Ver sarıları. Harikasın. Yapıştır mavi ya da kum saati. Oha, kum saatinden oynadın. Çarpan gönder. Kralsın dede. Devam ödemeye, indir kupaları. Ops. Harikasın. Sarıları da ver o zaman. Lan yüzükleri de yapıştır. Oo, mükemmelsin dedi. Yapıştır gelsin. Güzel. Lan son dakikada topladın ha durumu. Biraz daha çarpan biriktirmiş olsaydık bari. Sırf bu yüzden bayılıyorum abi takla kazancına ya. Gönder gelsin. Harikasın. Kırmızılar. Lan devam etseydi be. Burada taçları vereydim var ya, efsane olurdu. Güzel. İlk elden 3700. 2100 kar. Hadi abi iki katıyla devam o zaman. Şurada vursan var ya çok tatlı olur. 2 dakikada geldim ve gittim derim ya. İndir gelsin hayatım. Ver kum saatini. Yapıştır kum saat üstü çarban, yapıştır. Çarban dedim ya. Çarban dedim. Benim Türkçeme ben. Bir çarpan daha. Bir tane daha gönder lan. Bir tane daha gönder gelsin. Abi mükemmelsin ama bunu 4 çarpanla bırakmasaydın ve yüzükleri tamamlasaydın keşke. Güzelsin, devam. Boş geçmeden hayatım, boş geçmeden. 7'de bırakman ayrı bir küfür bu arada. Alt yazı.
Devam çiçeğim. Harikasın. Ver yüzüklerimi de. Lan çok güzel gidiyorsun. Çarpan gönder, araya gitmesin. Dede çarpan gönder dede. Of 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 of, çarpansız geçme burayı. Dede çarpan gönder, 276 katına çıktı. Lan kullan şu asanı. Onu ne avradını ya. Orayı boş geçemezsin. Orayı boş geçemezsin ya. Ver yüzükleri de. Lan çok güzel bir şeye gidebilirdi ya. Devam. Dede sen güzel açılmışsın. Önce bir verdiğimizi kurtaralım da hadi. Süpersin. Ver babacım yüzükleri. Oha mükemmelsin, 12x geldi. İndir devamını lan. Ver yeşillerimi de. Yapıştır. Harikasın dedeciğim. Devam çiçeğim. Boş geçmiyoruz. Boş geçmiyoruz. 33x kenarda duruyor bak. Hadi lan son tur. Devamı gelsin bunun. Ver yeşilleri de. Güzel geldin. Ne yapalım şimdi? Şimdi 1600 verdik. Verdin. 3200'e çıktık. Bir 3200 daha deneyelim sana. Abi şöyle bir 20'ye ulaşsam tüyeceğim. Ona da ulaşmaya çalışırken kaptırmak istemiyorum. Yine de deneyeceğiz bakalım. Bu kadar boş geçmen hiç ayrı alamet değil abi. Hadi be, hadi be. Ver bebeğim. Lan 5 spin kaldı. 5 spin. Şaka mısın sen? Sabahtan beri yağdırıyordun. Ne oldu bu musluklar niye kapandı? Artı 5 indir bir tane. Artı 5, artı 5, artı 5. Küsürat verip gönderme dede beni. Küsürat verip gönderme. Dümdüz küsüratını verdi ve gönderdi. Ama haklıydı. Ya farma devam edip küçükten alacaktık. Dedeyi bir türlü oyalamak lazımdı. Biraz daha zorlarsak dörtlü gelir gibi. Evet, sıfır ödemeyle kapatıyoruz. Teşekkürler. Abi madem öyle biraz farmdan zorlayalım ya.
Sanki buradan güzel ödemeler verecek gibisin. Dedeciğim dörtle kendini hayatım. Ver gelsin. Üzdü. 54'ten 10 abi. Güzelsin. Devam. Bir de şu çarpanların araya gitmesi ciddi can sıkıcı ha bu arada. Arada bir ödeme versen hiç fena olmaz. Ver kupaları da. Kupaları üstü çarpan araya gitmesin be dedem. Oy çok güzel geldi. Ver kırmızıları. Lan dörtle bari şu adamı ya. Dörtle gitsin. Üçte kaldı ya. Abi şöyle. 20 spin'e dönsem verecek diye inanıyorum. 20 spinden devam ediyorum abisi. Lan dörtleyin şu adamı artık ya. Al bebeğim oyna. O çanlar bizim için çalsın. Ver kupaları da ver, utanma. Ananı avradını ya. Lan bak çok güzel gidiyorsun ama gel gelelim çarpan indiremiyoruz. Lan çarpan indiremiyoruz, bari dedeyi ver lan. 12x. Kupaları ver, kupaları ver, kupaları ver. Ondan 22x'e 24 mü geldi gerçekten karşılığına? Ya şu adamı dörtleyin ya combo üzeri çarpan verin ya. Al abi 70'ten 20. Bak çok güzel çarpanlar da atmaya başladın. Kabul, 3 için demiyorum tabii ki bunu. Ama böyle güzel komboların üstüne denk gelsin. Ya da ne bileyim bir bonustan al. Yap güzel bir hareket işte. Ver mavileri. Yapıştır yeşil. Harikasın bebeğim. Dede artık dörtlen gitsin. Canımsın, dörtleyin artık şu adamı ya. Uhu bebeğimsin. Tam çarpanın yeri ha. Anasını. Abi bak. Ödeme devam etsin ya. Ödeme devam etsin. 10 çarpanın geldiği yere bak. Vereceğin yok gibi ya. E sen kaç, biz üstüne gitmeye devam ederiz. En azından şöyle bir yere denk gelsin ya o çarpan. O zaman 80'den 10 diyorum. Ver mavileri. Yapıştır kırmızı morlar. Harikasın. İndiren 3 tane de.
Araya gitmesin o çarpanları buraya verebilirsin çiçeğim. Şu an satın almak istemiyorum. Beni satın almaya yönlendirme hayatım. Tatlı tatlı ilerliyorsun. Ama 8'in artık altına düştük. Ver taçları da. Taçlar üstü çarpan lan. Taçlar üstü çarpan. Ananı avradını taçlar geldi dede indi ya. Lan şaka mısın abi? Çok güzel ödedin ya. İndir dede indir. Dörtle artık şu adamı. Lan dedeyi dörtle bu kadar şey verdin. İndiremedin mi 3 tane dede ya? Abi şakasın ya. Lan kendi kendine toplayıp nice yaptı. Bir çarpan versen direkt sensational zaten ya. Abi 100'den 20. Allah zorlamanın dibine geldim. Şuradan oyunu alsan efsane güzel olur. Yani öyle bir şey ki satın almaktan korkup 100'den 20 ile girdim. Bunun bir karşılığı olmalı ya. Dede sinirden oturup ağlayabilirim ya. Gerçekten diyorum bak, sinirden artık oturup ağlayabilirim. Ver bebeğim yenilerini. Ver aşkım yenilerini. Evet, içimizden geçtin. Şöyle yapalım. 1800'den abi. 1600 şeklinde 1800'den deneyelim. Bu kadar farmın üstüne mükemmel bir şey vermezsen sana ayıp artık yani. Güzelsin hayatım. O çarpanları öyle indiriyorsun da boşa geliyor be dede. O kolunu boşa yorma. Sen o çarpanların hepsini topla, tek bir yerde indirirsin. Güzel bir combo üstünde kullanırız. Koca koca çarpanlar kullanırız. Ver kupa bebeğim. Lan boş ilerliyorsun ya. Gerçekten diyorum bak, boş ilerliyorsun. Ver bir çarpan daha. Lan kenarda adam akıllı bir çarpanımız da yok ki. Bir yerden sonra mükemmel bir olay olacak. Anasını ağlatacak falan diyelim. Ver taçları. Lan şu taçları indir artık be. Devam bebeğim, devam. Devam hayatım.
Taçları tamamlasan. Bak çok güzel gittin. Bir çarpan bir de taç isteyeceğim senden, vermeyeceğim. Hadi bebeğim ya. Hadi canım ya. Lan o kadar farmdan geldik, ödeme yaparsın dedik. Verdiğimi vermedin ki. Verdiğimi vermedin. Çarpan nerede çarpan? Yüzüklerle kum saatini vereydim bari. Devam. Boş geçmiyoruz çiçeğim. Boş geçmiyoruz. Lan anasını ağlattın lan. Anasını ağlattın. Kasada bir şey kalmadı. Çarpan nerede çarpan? Abi 6 spin geçmiş, 6x şu an çarpandan saydı. Verdiği 400 lira. İndir sarıları mavileri. Kırmızı da olur lan, ver artık. Güzel gittin. Devam babacım ödemeye devam. Ver morları da bir coşsun burası. Devam. Hala verdiğimi ödemedin. Devam abisi. Dede seni öteki tarafta yok yazıyorlar. Senin haberin var mı ya? Hı? Sen vadeni doldurdun artık. Parayla işin olmaması lazım. Yok abi 1500'e takılı kaldı ya. Al abisi. Ben 1800 verdikçe sen istikrarlı bir şekilde 1500 veriyorsun. Bir de 2400'den deneyelim şansımızı. Boş geçme, boş geçme. Artık vurman lazım derken sen bizi tokatlıyorsun. İndir sarı. Yapıştır lan taçları. Abi farmdan mı devam etseydik? Acaba oyuna girerek hata mı ettik ya? Yani farmdan devam edip herhalde temiz temiz alıp çekilmek lazımdı. Sarılar morlar hadi bebeğim. Kupalar ve çarpan da olur. Lan döşedin döşemeye de kenarda 4x var ya. Hadi olsun geldiğiyle 6 yani. Gene küsürat verdi.
Abi şöyle. 100'den 30 spin. Burada daha fazla ödeyeceğine adım kadar eminim ya. Al ananı avradını. Bak 5x indirdi. Devam bebeğim vermeye. Sabahtan beri oyunda verdiğini bak burada tek spinde temiz temiz ödedin. Ki şu an 15 spinimi zaten otomatikman karşılamış oldu. Harikasın bebeğim. Ver bir çarpan da buraya lan. Ver bir çarpan da. Karşılıksız bırakma bunları. İndir gelsin. Süpersin lan. Gönder çarpan 325 ile kalmasın burası böyle. Babacım 500'e kadar yolun var gibi derken dede geldi. Dedeciğim sen de seversin 30 spin. Bence alırsın oyuna. Almalısın yani. Gerçi başta ödeme yaptın ama. Dörtleyin lan şu dedeleri. Dörtleyin. Harikasın. Buraya da çarpan versin olur dedem ya. Elini korkak alıştırma. Elini korkak alıştırma. Hadi bebeğim. Kupalar bir gelsin. Harikasın. Çarpan verdin. Gönder dedem gönder. Yağdır gelsin. Sabahtan beri zar zor oyunda verdiklerini yüksekten girince burada veriyorsun abi. Hadi 120'den de bir 30 girelim. Abi dedeyi dörtlemeni bekliyorum ya. Ya böyle mükemmel bir çarpan bekliyorum. Harika bir combo bekliyorum. Ya da dedeyi dörtlemeni bekliyorum. Lan iki tanesi burada var. İndir iki tane daha. Dede okey'e dörtlü arıyormuş. Güzelsin. Ne ödesen oker abisi. Ver kupaları. Tatlısın lan. 3 dedeye yer açtık. Of mükemmel gittin. Ananı avradını. İndir lan iki tane daha. İndir iki tane daha. 888'de kaldı ya. Boş geçmeydin, o çarpanı iyiydi. Dedem delilendi. Çarpan sallıyor. O indir dördüncüyü, indir dördüncüyü. Al beni oyuna artık. Dede dördüncüyü indir dede. Şakasın ya, şakasın ya. O kadar şey patlattık. O dördüncü inmedi. Yüzükleri de tamamla bir. Harikasın. Çarpan gelsin artık. Çarpan gelsin.
Dede bari güzel bir ödeme ver. Bu 30'la çarpma yani. Ver yüzüklerimi de hayatım. Ver. Süpersin. Gelsin kum saati. Çarp bebeğim. Harikasın. Düştüğün yerden topluyorsun abi. 140'tan bir 30. Bu kadar şey artık oyunu alman lazımdı ya. Vallahi şu ekonomiye can verme olayını geçmemiz lazım. Bir dörtle biz bir rahatlayalım artık. Harika gidiyorum bak ama gel gelelim dede var. Dörtlemeyeceksen o adam niye orada? Oo. Ver kırmızıları, ver kırmızıları. Harikasın lan, harikasın lan, öyle gitsin. Yapıştır lan devamını. Abi mükemmel gittin. Devam da ediyor. Ver kupaları, kupaları ver. Kupaları ver ya da kum saatini bebeğim. Abi mükemmelsin. Yapıştır. İşte bu be. İşte bu. Lan buradan sonra bir de oyunu alsam var ya ne tatlı olur. Ver morları mavileri. Lan ikisi burada. Dörtle be. Dörtle be. Mükemmel gitti. Dörtle lan. Allah'ım üçte bırakıyor sürekli ya. Hadi hayatım. Canımsın, dörtle artık şu adamı. Abi daha da zorlamanın manası yok. Sabahtan beri yeterince boğuştuk. Bence artık benim için kaçma vakti. Bu saatten sonra zorlasam da muhtemelen şu rakama tekrar geri ulaşamayacağım. Kanalıma yeni gelen arkadaşlar lütfen videodan çıkmadan önce abone olmayı, bildirim seslerini açık tutmayı unutmasın. Oynadığım güvenli siteleri de yorumlar kısmına yapıştırıyorum. Herkes kendine cici baksın diyorum. Görüşürüz.